Selin Hanım, dışarı mı çıkıyorsunuz?
Sahide. Annem beni sorarsa beni görmedin tamam mı?
Tamam.
Selin?
Nerede o sevimsiz kuzenin?
Ne yapacaksın?
Hesap verecek o bana.
Ne hesabı?
Genç bir kızın hayatını karartmanın hesabı.
Abartma da.
Ya uyuyor bir de hiçbir şey olmamış gibi gamsız. Kalk hadi kalk. Şşş. Sana diyorum kalk. Kış uykusuna yatmış sanki ayı.
Kızım çocuk kendinde değil, görmüyor musun?
Ya kendine gelecek o zaman.
Tamam sakin ol.
Hayır sakin falan olamam. Ya madem gitmeyecekti niye benim kardeşimi gaza getirdi? Onu yarı yolda bıraktı ya.
Tamam bir sor bakalım. Görmüyor musun çocuk kendinde değil.
O zaman ayılacak. Onu duşa götürsene.
Öyle bir şey yok da.
Sen götürmüyorsan ben götürürüm.
Hadi bakalım.
Ya kalk!
Nasıl gidiyor? Bayağı yol kat ettin ya. Vallahi bir banyoya götürüp musluğu açması kaldı.
Ya kıpırdamıyor bile ayı.
Ne oldu ya, pes mi ettin?
Ben asla pes etmem. Onu duşa götüremiyorsam duşu buraya getiririm. Ayılacaksın Savaş Efendi.
Ne yapıyorsun kızım sen?
Ya sana ne ya, bırak.
Sen iyice delirmişsin ha.
Heh.
Neredeyim?
Şimdi bana cevap ver. Niye ektin benim kardeşimi? Niye gitmedin onunla? Ya söylesene.
Hatırladım.
Neyi?
Annem olanlar.
Ne diyor bu? Ne olmuş Rana'ya?
Gerçek annesinden bahsediyor.
Selin? Gel, gel buraya gel.
Sen nereden geliyorsun gecenin bu vaktinde?
Hava aldım.
Hava aldın. Bu saatte.
Uyku tutmadı.
Ya Selin neyse boş ver de. Var ya o fotoğrafları yakıp yıkmak bana o kadar iyi geldi ki. Ya resmen kendimi iyi hissettim. Böyle ferahladım.
Biz biraz abartmadık mı sanki ya?
Yo hiç abartmadık. Hatta böyle keşke karşımda olsaydı böyle onu böyle yıkıp yaksaydım, mahvetseydim.
Diyorsun. Belki mantıklı bir açıklaması vardır gelmemesinin.
Tek bir mantıklı açıklaması olabilir, o da ölmüş olması. Telefonda konuşurken sesi gayet sağlıklıydı, yerindeydi.
Ölseydi arayamazdı diyorsun.
Selin, sana ne oluyor şimdi? İki saat önce beraber fotoğraflarını yakıyorduk Savaş'ın. Sen niye onu savunuyorsun ki bana?
Yok canım. Ben ne savunacağım o ayıyı.
Ayı, ayı tabii ayı. Hadi gel çıkalım.